Duvar atacak. Ulan senin yürüdüğün yollarda bizim hala ayak izlerimiz var. Baba baba baba. Baba baba. Öl hadi. Al. Parmak. Bak kestim bak. Bak bak bak. Tamam abi, çok güzel. Shutdown'unu da aldım ekstra olarak.
Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone.
Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz? Bir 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 Mobile Legends videosu. Hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Ranked Game'de Lancelot oynayacağım. Karşı gerçekten güzel pick yaptılar. En büyük counterlarımdan bir tanesi olan Khufra var karşıda. Ama bize counter ister mi lan deyip kafalarına tek tek böyle bam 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 diye vurmayı düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar aynı anda videoyu çekerken Nimo T V'de yayındayız. Nimo T V'de beni yalnız bırakmayan kardeşlerim İbrahim Can Yiğit, Fenasi Kerim, Can Geri Gelmez, Mustafa Tokman, Mertcan Gerçek, İsmail Torun, Eray Özuysal, bir sürü kardeşlerim var. Siz de yayınlarda e, videoları izlemek isterseniz zaten yanda görüyorsunuzdur veya aşağıdaki açıklama linkinden katılabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar oyundaki biliyorsunuz elmaslar artık dokuz yüz T L oldu. E, artık ucuz elma, elmas almak isterseniz de aşağıda ucuz elmas alabileceğiniz bir site var. Tamamen kendi referansımla o linkten kayıt olarsınız. E, yüzde olursanız değil, olarsanız yüzde üçlük bonusla beraber e, alacağınız elmas, yani altı bin beş yüz elmas arkadaşlar size tam tamına beş yüz T L'ye geliyor. beş yüz bence inanılmaz bir fırsat. Bunu da kaçırmazsınız. Çok iyi olur size. Neyse neyse oyun başladı. Şimdi oyuna güzel bir fokus yapalım abi. İlk önce orman itemimiz ortancısı çıkıyoruz. Lancelot oynayanlar genellikle böyle yapıyor. Hatta ben ne diyorum lan oğlum, konuşmak için resmen konuşuyorum. Neyse oyunumuza tekrardan bir fokuslanalım. Mid lane'de Lolita ve Atlas var yanında. Yukarıki lane'imizde Kagura ve aşağıdaki lane'imizde Guinevere oynayacak. Karşımda büyük ihtimal bakıyorum şöyle karşıya. Khufra, Y S S, Grock olacak. Şöyle ben bir sana ben bir hasar vereyim. Sen sana bir hasar vereyim. Atlas sonu bir dursun. Hop şöyle bir tane düz. Grock geldi, Grock geldi. Kaç kaç. O an öldü bu. Bu ölür, bu ölür, bu ölür. Eh! Ulan, ulan be. Ulan be albayım be. Ulan be. Vur vur vur, bu ölür, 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 ölür. Devam et, devam, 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 devam. Fiskesini al, al fiskesini. Al abi. Al, bu öldü. Bu öldü, öldü, öldü. Güzel, güzel abim, güzel abim. Umarım ama Q'sunun can çalmak için geliyor ama yetiştiremedi bana. Mükemmel abi. Bir de üstüne üretlerine basalım. O bir level kaldı. Şöyle ben seni bir dürter miyim? Gel lan, minyonları itmeye gel. Ben tekrar midi ittireceğim abi. Tekrar midi ittireceğim. Şöyle ben bir dodge'layayım şunu. Güzel. Tamam, minyonlarımızı da aldık abi. Şöyle yavaştan yavaştan e, red buff'larına doğru ilerlemek istiyorum. Şuradan Q'umla beraber şöyle gidersem, şöyle yaparsam Q'um boşa gitti tabi. Ya aldım ben onu. Şuradan çıkacağım. Şuradan çıkacağım. Zax var. Q'um yok. Dikkat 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 dikkat. O bana vurmasın ya. Tamam, Q'um gelecek. Onu oynayacağım. Oynayacağım. Toplan.
First blood.
Güzel. Ama öleceğim ben buradan. Olsun, her türlü word. A D C'lerini kestim. Ben burada base atar mıyım? Aha! Free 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 Allah! Çıkar mıyım? Çıkarım. Aaaa! Zax'a öldüm be. Keşke bir saniye daha bekleseydim ama manam yoktu. Çıkamazdım. Dakika birde iki kill aldım. Çok free'den iki kill aldım. Tamam, belki Y S S'de biraz emek e, vermiş olabilirim ama ikinci killim gerçekten çok free'ydi. Tatlı bir kill aldım orada. Benim için her türlü word oldu. E, hem red'im var hem blue'um var. Üstüne üstlük bir de karşının red'ini çaldım abi. Mükemmel mükemmel mükemmel. Gunuer'i sattım. Al sana parmak. Bana red hazırlamış kardeşim benim. Teşekkür ediyorum Gunuer'e. Bu arada solo girdim arkadaşlar. Ee, solo girmeme rağmen güzel bir takım attı. Allah Allah, vurma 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 vurma. Tamam, şöyle hemen hızlı bir şekilde şöyle ulti multi ne varsa atalım abi. Serici almak istiyorum çünkü. Tamam, mid lane'e gidelim. Mid ittirelim, sonra yukarı koridora gidebiliriz. Bu arada Khufra üç level. Dikkatli olmamız lazım. Topun harcadı bu arada, dürteceğim ben onu. Şöyle gideyim. Tamam, güzel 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 hasar bıraktık. Ama o Grock bana vurmasın. Tamam, güzel canım. Güzel canım. Şöyle bir iki. Şöyle sana bir tane vurabilir miyim? Vuramadım. Şöyle dodge'lar mıyım? Hop, dodge mekanik. Gel abi, gel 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 gel. Ormanlara gel abi. Şöyle alalım şunu. Allah. Tamam, onun Q'su var. Dikkat. Ulti, güzel ulti, güzel ulti. Abi. Zax ultisini bastı, dikkat. Aman aman aman, tamam, çıktım buradan. Canı az. Guinevere geldi, vur ona. Allah Allah. Gelme. Tamam. Ben benim burada bir... Oha, fiske attı. Olur abi, olur olur. Problem değil, problem değil. Öne geçsinler, hiç problem değil. Bütün her şeylerini attılar. Güzel, fiske miske, Grock'un da fiskesi yok. Güzel aldık onu. Ormanı ortancasını çıkacakken bir anda fullünü çıkmışım. Olsun, yine problem değil. Oradan kaçabilirdim ama free bir kill verdim. Olsun, bazenleri free kill vermek lazım. Ulan rakip desin, bunlar kolay rakip desin. Birazcık özgüvenli oynasınlar. Bu ne, korkak korkak oynuyorlar. Şöyle mid ittireceğim ben. Atlas güzel yaptı orada. Güzel görüş verdi. Şöyle midim farmını alalım hızlı bir şekilde. Gel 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 gel. Tamam, oradan on büyük gold'u alayım. Tamam. Şimdi ben ormanlarımı seri bir şekilde döneceğim. Bu arada Zax'ın farmı çok iyi. üç kill almış. Bir, bir tane daha vuracak mı? Yok, vurmadı. Şöyle altı, altı stack olmuş durumdayım şu anda. Bizim Kagura yukarıki lane'de güzel oynuyor. Şöyle şu red'imi de alayım. Bu arada Guinevere güzel hasar bıraktı onun üstüne. Ben ee, aşağıda görüş verirsek Turtle'a rahat girerler. Girmişler mi? Yok. Girmemişler. E, Turtle'a girmelerini istemiyorum. Bu arada Zax'a oynayacağım. Zax'ın farmı çok yüksek. Zax'ın farmı çok yüksek. Bu arada aşağıdalar. E, Turtle girebiliriz. Bir tane daha vurayım. Gel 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 gel. Turtle Turtle abi, Turtle, adamların hepsi aşağıda ya. Turtle çok free. İşte tankların benimle oynaması lazım biraz. Alırız bunu ya. Problem değil.
Güzel. Güzel abi. Bir de üstüne mid lane'i açarsak bizim için çok worth olacak. Turtle'ımızı aldık. Şöyle vuralım bir de. Kufra atlayacak büyük ihtimal. Yok, Kufra yandan geldi. Şöyle üst lane'e doğru bir gidelim. Ee, yedi deniz çıkana kadar şey Y S S'yi rahat bir şekilde kesemem. Bu sebepten dolayı birazcık farmlamam lazım. Güzel güzel skill'lerini atmış durumda.
Our turret has been destroyed.
Oyna buna. Oyna oyna oyna. Tamam güzel, ultisini attı. Çık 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 çık.
Enemy has been slain.
Tamam abi tamam. Allah. Çarpımı attım, yavaşlattım. Duvar atacak. Duvar atacak. Ulan senin yürüdüğün yollarda bizim hala ayak izlerimiz var. Baba baba baba. Baba baba. Öl hadi.
You have slain an enemy.
Al. Parmak. Bak kestim bak.
Turret is under attack.
Bak bak bak. Ah be tatlım, ah be tatlım. Bu oyunda öğreneceğiniz çok şey var. Lan oğlum sen keseceğini düşünüyor musun lan harbiden? Güzel abi güzel. Farmı yavaş yavaş toplamaya başladık. Zax kesmemiz lazım. Zax ilk item olarak cennetin tüyü çıkmış. Şu abi ayakkabı. Neyse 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 problem yok. Şöyle ben şunu bir tur dürteceğim. Kes bunu, kes kes kes, öldü bu. Güzel.
You have slain an enemy.
Şöyle aşağı gideceğim. Aşağı gideceğim. Gel. Oğan Zax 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 ultisini attı. Oyna buna. Oyna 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 oyna. Ultisi yok, ultisi yok.
Enemy missing.
Tamam abi çok güzel. Shutdown'unu da aldım ekstra olarak. Mükemmelim mükemmelim. Ee, bu arada W'si yok onun. W'si yok. W'si yok. O ölür. Dikkat tamam, aman aman aman. Aman abi hata yapmamamız lazım. Hata yapmamamız lazım. Bu arada aşağı lane'den çok zorluyor.
Turtle resurrecting soon.
Şöyle ben bir aşağı lane'e doğru gitmek istiyorum. Tamam saldır saldır saldır. Gir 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 kanka ona, gir kanka ona. Gir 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 gir.
Your team destroyed a turret has been destroyed.
Vur vur. Tamam canım. Tamam canım. Tamam canım. Güzel güzel. Kill'imizi aldık abi. Şunu ben alayım bir tanesini. Hop. Tamam tamam güzel. Turtle var, dikkatli olmamız lazım. Dikkatli olmamız lazım. Hop tamam. Red'imizi de aldık. Farmım güzel durumda. Mid lane'i vermeyeceğiz. Mid lane'i vermeyeceğiz. Aha. Tamam kesti onu. Şuna slow vereceğim ben. bir, iki, hop. Zax ultisini atabilir. Dikkat. Aman dikkat abi. Ultisini atacak o. Gel Turtle'a gelsene ya. Turtle'a gel. Niye zorluyoruz? Gel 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 gel. Çarpım var abi. Çarp avantajımız var. Gel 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 gel. Baba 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 görüş alacak. Ulan benden benim daha Turtle çaldırdığım görülmemiştir lan. Bak bir. Şöyle iki, şöyle üç. Tamam. Turtle'ımızı aldık. Güzel abi. Güzel güzel güzel. Ah be. Q'm olmadı. Tamam fiskisini aldık. Çok güzel dodge. Dodge'ladım onu. Ama bu çok vuracak. Dikkat. Aman dikkat.
Allah. Tikerini atmasın bana. Hayır ya. Of. Tankların birazcık benimle oynaması lazım. Kagura aman dikkat et, dikkat et. Güzel, güzel, çok güzelsin. Güzel doşladı. Ama mid lane'i kaybetti. Bu bizim için biraz kötü olacak. Zax'ı artık tutmaları lazım. Zax bu arada full saldırı hızı çıkıyor. Yani çok fazla vuracağını düşünmüyorum.
Our turret has been destroyed.
Beni zorlayacak şuradaki tek şampiyon Y S S ve Khaled olacak. Y S S'nin zorlama sebebi Y S S'yi çok fazla koruyorlar.
Our turret is under attack.
Korudukları için ona ben ulaşamıyorum. Bizim tanklar da arkada üç bir yapıyor. Ulan birazcık abi, birazcık bir şeyler yapın da biz de birazcık rahatlayalım be. Neyse abi aşağı koridordan, e, aşağı koridoru motor etmiş durumda şu anda. At abi ultini ona. At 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 at. Şöyle al. Mükemmel, tamam, güzel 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 güzel. Bloom çıktı bu arada, Bloom'u da alabilirim. Red'im de çıkacak az sonra. Buff'larımı kaptırmak istemiyorum. Tamam güzel. Ee, beş bin altı yüz güzel farmım var. Karşıdaki A D C ile eşit. Yani farm attırmıyorlar şu anda karşı rakip takımın bana tankı. Abi gir buna, gir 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 gir, al bunu. Al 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 al. Tamam, şeyini aldık. Ultini atma be gülüm be. Ona niye ultini atıyorsun işte Lolitacım ya, ne kadar sakat bir adamsın sen ya.
Well played. Lord resurrecting soon.
Allah Allah ya. Abi ultini attığında ne oldu? Elimize geçen şey ne? Kufra atlıyor. Zax'ın ultisi yok.
Killing spree. An ally has been. You have slain an enemy.
Bunu kestim, kestim, oyna.
Launch attack. Enemy double kill.
Tamam.
You have slain an enemy.
Y S S ölmüş. Allah. Ulan beni kesebileceğini gerçekten düşündün mü lan? Bu arada geldim ben, saldır ona.
Launch attack.
Geliyorum, yoldayım, yoldayım. Yaparız bir şey. Hareket, çok iyisin oğlum. Çok iyisin sen. Sen çok iyisin oğlum. Sen çok iyisin. Güzel. El el günü vere. Mükemmelsin. Hadi bu oyunu kazanıyoruz. Hadi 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 hadi. Çok güzel tutun.
Killing spree. Our turret is under attack. An ally has been destroyed a turret.
Canları çok fazla. Bir şey yapamam. Ultim yok. Ultim yok. Bir tur geri çık abi. Bir tur geri çık. Bir tur geri çık. Bir tur geri çık.
Our turret has been destroyed.
Onlar benim redime bakmaya gelir büyük ihtimal. Ee, ben o şeyi keseceğim ya, Y S S'yi. Gel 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 gel.
Tamam, zorlamayalım. Ben üst koridordaki farma gitmek istiyorum. Farm orada çok güzel bir farm var. Tamam, farm aldım buradaki. Bir tur daha ittireceğim burayı. Grock veya Khufra bana gelebilir. İşte bak, ben burada lane ittirirken bir tane tankımın bende olması lazım ama bütün iki tankım da aşağıda. Bir tankımın görüş vermesi lazım ya. Zax'ı çıkarmak istiyorum ben açıkçası. O Zax buraya bu altın almaya gelecek büyük ihtimal. Neredesin sen Zax? Mid'e de gitmem lazım ama Zax daha e, fight'te etkili. Tamam, Zax mid'e dönmüş. Şöyle ben şurada bir pusu yapacağım. Khufra atlıyor bana. Tamam. Güzel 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 bir fight çıkarabiliriz burada diye düşünüyorum. Keldon ultisine dikkat etmeniz lazım. Oğlum Q'm gitti. Bu nasıl minyon ittirmek? Bu arada Lord'a girecekler. Lord'a girecekler. Çok öndeler. Evet, Lord'dalar. Çalmam yok mu? Yok mu peki bir çalmam? Dört kişiler Lord'da. Bravo abi. Gerçekten bravo. Başaramadık abi. Başaramadık.
Neyi başaramadın?
Yani abi şu anda oyunların gitme sebebi açıkçası tanklar. Ee, solodan da gitmedi. Tanklardan gitti. Karşı rakibin tankına bak, bir de bizim tanklara bak. Bizim tanklar arkada. Ben, ben öndeyim, adamlar arkamda duruyor. Bir de seslerine konuşuyorlar. Dur bakayım. Bakayım.
Şu anda bir bal sistemi yap.
Evet, sen sana öğretecek ha. Öğren.
Evet, ben öğreteceğim.
Ha, bir de takımda kız varmış. Diyebilecek söz yok abi. Elimden geleni yaptığını düşünüyorum ama e, bir yere kadar yapabiliyorsun. Bir yere kadar yapabiliyorsun. İnanın puan umurumda değil zaten. Yıldız koruma kartı devreye girdi. Takımın hali buydu. Benim de yapabildiğim şey buydu. Yani itemlerine baktığımda itemleri bile yanlış. Lolita bir kere bile düzgün bir ulti atmadı. Gui gerçekten güzel oynadı. Bu takımda gerçekten Gui ile ben oynadığımı düşünüyorum. Kagura da bir bok yapmadı. Yani böyle bir maç oynadım arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala hala like atmasınız, like atmayı da unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.